Teknolojinin küresel ısınmaya etkileri, özellikle enerji tüketimi, üretim süreçleri ve atık yönetimi gibi alanlarda ortaya çıkmaktadır. Aşağıda bu konuyu detaylı bir şekilde ele alıyorum. 1. Enerji tüketimi ve karbon ayak izi. Veri merkezleri ve bulut bilişim. Teknolojik altyapılar, özellikle veri merkezleri, büyük miktarda enerji tüketir. Bu merkezler, soğutma sistemleri ve sürekli çalışan sunucular nedeniyle yüksek elektrik kullanımı gerektirir. Kripto para madenciliği, Bitcoin gibi kripto paraların madenciliği, yüksek güçlü bilgisayarlar gerektirir ve bu süreç oldukça enerji yoğundur. Akıllı cihazlar ve nesnelerin interneti sürekli çevrimiçi olan cihazlar, enerji tüketimini artırır. Bu cihazların üretiminden kullanımına kadar geçen süreçte karbon ayak izi oluşur. İkinci, elektronik atık. Hızlı teknolojik değişim, teknolojik cihazların ömrü giderek kısalmakta. Bu da eski cihazların hızla atık haline gelmesine neden olmaktadır. Akıllı telefonlar, bilgisayarlar ve diğer elektronik cihazlar uygun şekilde geri dönüştürülmediğinde çevreye zarar verir. Toksik maddeler, elektronik atıklar, kurşun, cıva ve kadmiyum gibi toksik maddeler içerir. Bu maddeler doğaya karıştığında su kaynaklarını kirletir ve ekosisteme zarar verir. Ayrıca bu atıkların yakılması sırasında atmosfere sera gazları salınır. Üçüncü, üretim süreçleri, ham madde çıkarımı, teknolojik cihazların üretiminde kullanılan nadir toprak elementleri ve metallerin çıkarımı çevresel tahribata yol açar. Madencilik faaliyetleri ormansızlaşma ve karbon salımını artırır. Enerji yoğun üretim, yarı iletkenler, bataryalar ve diğer teknolojik bileşenlerin üretimi yüksek enerji gerektirir. Bu süreçler genellikle fosil yakıtlara dayalı enerji kaynaklarıyla desteklenir. Dördüncü, ulaşım ve lojistik. Teknolojik ürünlerin küresel tedarik zincirleri, ürünlerin üretiminden tüketiciye ulaşmasına kadar uzun mesafeler kat etmesini gerektirir. Bu süreçte kullanılan uçaklar, gemiler ve kamyonlar karbon salımını artırır. Beşinci, yapay zeka ve büyük veri analitiği. Yapay zeka modellerinin eğitimi, özellikle derin öğrenme algoritmaları, büyük miktarda işlem gücü gerektirir. Bu süreçler enerji tüketimini artırır ve küresel ısınmayı olumsuz etkiler. Çözüm önerileri: yenilenebilir enerji kullanımı, teknoloji şirketleri, veri merkezlerini ve üretim tesislerini yenilenebilir enerji kaynaklarıyla desteklemelidir. Geri dönüşüm ve döngüsel ekonomi, elektronik cihazların geri dönüşüm oranları artırılmalı ve cihazların ömrü uzatılmalıdır. Enerji verimliliği, daha az enerji tüketen cihazlar ve teknolojiler geliştirilmelidir. Karbon ayak izi takibi, teknoloji şirketleri ürünlerinin karbon ayak izini şeffaf bir şekilde paylaşmalı ve azaltma hedefleri koymalıdır. Sonuç olarak teknolojinin küresel ısınmaya olan zararları, enerji tüketimi, üretim süreçleri ve atık yönetimi gibi alanlarda yoğunlaşmaktadır. Teknolojinin çevresel etkilerini en aza indirgemek hem bireysel hem de kurumsal sorumluluk gerektirir.